Yolda. Furiosa. Nossa, nossa diyor keşke çüküm olsa. İklim krizi, orantısız tüketim, sığınmacıların bol bol yavrulaması sonucu gel zaman git zaman dünyanın neredeyse tamamının çöle döndüğü, bir yudum suya, bir lokma ekmeğe, bir paket sigaraya can alınıp can verildiği bu yapımda görüyoruz ki insanlık hiç değişmemiş. Millet çölde yokluktan kaktüs sikerken yine küçük elit bir kesim bir eli yağda bir eli balda yaşıyor. Şeftali de Bursa şeftalisi mübarek, sulu sulu. Tam o esnada ilk etapta kız mı erkek mi anlayamadığımız velet bazı sesler duyuyor. Dönüp bir bakıyor, bir grup haydut bölgede cirit atıyor. Benim olanı size yedirir miyim diyerek rızkının peşinden koşan, masum adeta melek gibi olan haydutların binbir zorlukla craftladığı motorların yanına sızıyor. Yüzleri nur saçan tecavüzcü haydutlar rızıklarının peşindeyken iki lokmayı onlara çok gören velet motoru sabote ediyor. Kim bilir bunlar ne kadar loot yapmak zorunda kaldılar o motoru yapabilmek için ya. Tabi yakalanması gecikmiyor. Tam diğer motoru da perte çıkaracakken ne yapıyor? Ananı sik- Adam daha cümle kuramadan kışın sıcak bir yerde uyumak için Kasım ayının sonuna doğru baldır bıçaklayıp 6 ay ceza alan evsiz gibi adamın bacağına bıçağı takıp deli sikmiş gibi düdük öttürerek kaçıyor. Haydutlar çocuğu yakalıyor, çocuk düdüğü öttürüyor derken ahali sesi duyuyor, başlıyor bir panik havası. Ata atladıkları gibi sesin geldiği yere gidiyorlar. Motorlu haydut çetesi alarm sesini duyunca Topuk Turizm şirketinin açılışını resmi gazetede yayımlıyorlar. Bizim iki çatlak sniper rifle abla da motoru atla kovalıyor. Evet, atla. Amaçlar da çocuğu kurtarmak değil ha, yanlış anlaşılmasın. Abla diğerine diyor ki burayı bilen kimse sağ kalmamalı. Diğer abla da yerdeki motoru alıyor, düşüyor peşlerine. Normalde bu pozisyonda 30 saniye bile dayanamaması gerekirken bizim velet böyle durabilmekle kalmıyor. Üstüne bir de dişiyle metal boruyu kesiyor. Hem de motor hareket halindeyken. Kaçarsın, kovalarsın derken gece oluyor, ertesi gün oluyor. Bizim abla Kurak Günler filminin anlamsız final sahnesine varıyor. Abla bakıyor, bu kovalamaca bitmeyecek. Zaten etraf Battlefield 1'deki Sina çölü haritası olmuş. Admin yok, bir bok yok. Yatıyor kumun üzerine, yer misin yemez misin? Bir ona bir diğerine sıkıyor ama haydutlardan biri veledi kendine siper ettiği için lavuk kampa ulaşıyor. Haydut reis tam başardım derken bizim küçük piç tezgah yapıp kendini motordan atıveriyor. İpi tekere sıkıştırıyor ve adama Şehzade Mustafa ölüm sahnesi yaşatıyor. Zahit bizi Tan eyleme. Tam o esnada Zahit bizi tan eğliyor, Haydut Reis Hakk'ın rahmetine kavuşuyor.
Abicim dediğim gibi dikiz aynasını değiştirmek için motoru komple indirmemiz lazım. Sen bana denk geldiğin için şanslısın. Başkası olsa seni kazıklamaya çalışır.
Küçük velet yaşadıkları yeri söylemeyince güzel güzel esir ediyorlar. Anası da gizlice kurtarmaya gelirken Turabi abi ablayı sırtındaki benzin bidonundan vuruyor ama abla yanmak yerine Ghost Rider'a dönüşüp devam ediyor.
Anne nasıl yanmadın ya? Çünkü asıl yangın amım.
Bütün çete toplanıp peşlerine düşüyor. Kum fırtınasının ortasında köpek koklayarak iz takip ediyor. Abla da 300 Spartalı'nın dar geçidinde durup velede diyor ki git ha, ben kendimi feda ediyorum. Git eve, tamam mı? Eve git. Eve. Bak ev diyorum, tamam mı? Peki bizim salak ne yapıyor? Geri dönüyor amına koyayım. E öyle mal gibi dönersen senin ananı da s**erler yani. Değil mi?
Karıyı yakaladım lan, koşun koşun.
İlk ben s**eceğim birim. Kadını gaza oturttuktan sonra bizim kerizi de belki geldiği yeri gösterir umuduyla yanlarına alıyorlar. Zaman geçiyor, bizim velet de haydutlarla birlikte kafesin içindeki numunelik ürün gibi oradan oraya sürüklenirken o yağma senin, bu katliam benim, her şeyi göre göre oluyor duygusuz bir piç. Evinin konumunu kendi koluna dövme yaptıktan sonra yolculuğuna devam ediyor. Tabi bu Dementus Reis vazgeçmemiş. Her yerde bizim veledin memleketi ararken karşılarına önceki yapımlardan da tanıdığımız bir aktrol çıkıyor. Aktrolden mekanın konumunu aldıktan sonra düşüyorlar yollara. Tabi bizim Immortal Reis'te geri vites yok. Mevzular yaşanıyor. Dementus Reis apar topar gittikten sonra senin güttüğün koyun kadar benim siktiğim çoban var diyerek petrol şehrini ele geçiriyor.
Ananı sikeyim, bu hikayede yanan ben oldum.
Dementus Reis şehri ele geçirdikten sonra Immortal abiyle görüşüp petrol şehri karşılığı bizim velet Furiosa'yı Immortal'a verip mekandan uzuyor. Ya izlerken bir an dedim ki abi biz ne izliyoruz şu an? Ya bu kadar kapsamlı bir yapım için anlatı iskeleti çok zayıf oğlum. Sinematiği, görsel efektleri, aksiyonu güzel tamam da 55 dakikadır hala hikayesi açılmadı ya la. Sen de büyü artık amına kodumun veledi, 55 dakika oldu yeter lan, ne olacaksa olsun. Tamam sakinim. Yapım anlaşılacağı üzere Furiosa'nın orijin hikayesini ele alıyor canlar. Furiosa'nın geçmişini ve yaşadığı travmalar sonucu nasıl bir insana dönüştüğünü işliyor. Zaten kim kıyamet sonrası dünyada çocukluk travması izlemek istemez ki? Mad Max'tan daha çok Mad Furiosa desek daha doğru olurdu aslında. Ya genel olarak bir araç katliamı, ve anarşi gösterisinden ibaret gibi olsa da işlevsiz toplumlarda psikolojilerin nasıl eğilip büküldüğünü güzel işlemiş adamlar, helal olsun, ama yine de çağdaş toplumla ilgili çoğumuzun hissettiği umutsuzluğa yapılan göndermelerin dışında pek de önemli bir nokta yok oğlum. Gerçi muasır medeniyetler seviyesinde refah içerisinde yaşayan toplumlar için belki aksi olabilir ama bize çok sıradan gelmiyor mu be oğlum? Aga be. Dur bir sigara yakayım. Yapım bir yere kadar sizi etkisi altına alsa da yağmacı kabileler, yok efendim linç çeteleri, vay efendim kum tepeciklerinde güçlendirilmiş araçlarla yapılan sayısız kovalamacalar. Tüm bunların arasında yapım yolunu yavaş yavaş kaybediyor. O yüzden dedim işte film ne zaman açılacak acaba diye. Çünkü yani gittikçe karakterin belgeseli olmaya başladı oğlum. Çok şükür 2,5 saatlik filmin yarısında film anca açılıyor. Sabredin yani. Genel estetik ve görsellik açısından bir önceki filmin altında kalmamış ama üstüne de çıktığı söylenemez. Furiosa ilik gibi damızlık manitaların arasına girdikten sonra Immortal Racing pedofili oğlu Furiosa'ya yanlıyor. Bizim velet de pedofili götverenin elinden kaçıp kurtulduktan sonra ne iş olsa yaparım abi diyerek ameliliğe başlıyor. Ulan kimse de demiyor ki ya böyle bir kız aldıydık, nereye koyduk biz onu ya? Ve nihayet kamyonu jilet gibi yaptıktan sonra Jack Reis arıza endam ediyor. Adam efsane. Herkesin dilinde muhtekulade bir yağmacı. Kamyonu da Jack Reis'e sürdürecekler. O değil de Anya Taylor yapımın yarısında giriyor. Onun da diğer yarısında adam gibi repliği yok amına koyayım. Oh iyiymiş be. Bizi de aldır yanına bacım. Kamyon daha ilk seferinde kündeye geliyor. Çünkü motorcu haydutlar direkt pusu atıyor. Ya amına koyayım o kadar kamyon yaptınız, bir de adam gibi silah yapaydınız. Bu ne la? Sen böyle hareket halinde o mızrağı affedersin de yarrağıma denk getirirsin ya. Sen o kadar fizik bilsen zaten o kamyonun amelesi olmazsın gerizekalı. Bir başka saçmalık da şu. Ya sen yanıyorsun oğlum, yanarken elindeki hortumu uzatmak ne be? Çükülmüşe göt vermiş. Furiosa ablamız birden John Wick gibi herkesin tek tek ırzına geçerek co-pilotluğa terfi ediyor. Kepçeyle havadaki adamı da yakaladıktan sonra uçan motoru zıpkınla vurup blender'da öğütüyor. Ya 20 adamın yapamadığını gözünü bile kırpmadan yapıyor oğlum. Ya ablam sen neymişsin ya? Çıkar da asidini şifa niyetini elimize yüzümüze sürek yani. Aslında Furiosa ablamızın tek derdi bir taşıt bulayım da önce anamın intikamını alayım, sonra da evime köyüme döneyim. Tabi Jack Reis eski kurt. Gel el ele verelim, birlikte çalışalım. Ben düzenimi kurayım, sonra nereye istersen seni ben götüreceğim. Furiosa Reis de el mahkum göt gardiyan mecbur kabul ediyor. Gel zaman git zaman Furiosa'nın tip oluyor aynı Jack S Mini. O bu değil de bu teslimatlar 10 günde bir yapılıyorsa, çük kadar alanda siz 10 günde bir o kadar sebzeyi meyveyi nasıl yetiştiriyorsunuz hacılar? Bir de yani patlayan mızrak atan adamlarınız var. Ne demeye mermi şehrine gidip yiyecek karşılığı mermi alıyorsunuz? Ne işinize yarıyor yani? Mermi şehrinden dönerken Jack abimiz diyor ki tamam sen oldun artık daha nereye istiyorsan git. Ne lazımsa da söyle Jack abin halleder. Tabi öyle oluyor mu?
Olmuyor. Dementus hain darbe girişimine başlıyor. Gidip mermi şehrine çöküyor. Jack abiyle Furiosa Reis mevzuyu ayıkır ayıkmaz yine başlıyor bir çatışma. Kamyonu piç ettikten sonra meseleyi ayıktırmak için Immortal Reis'in yanına dönerken yolda yine bir ton aksiyon çatışma. Derken Dementus abi Furiosa'nın kolu tek çekim kıyma yapmasın mı? Hem de evinin konumu olan kolunu. Yani ayarlasan bu kadar olur. Normal bir insanın başına böyle bir şey gelse bırak araba kullanmayı, yerde it gibi kıvranır. Ama Furiosa abla öyle mi ya? Hiç istifini bozmadan sessiz sakin bir şekilde safarisine devam ediyor. Dementus abi gereksiz yere akşama kadar işkence yaptıktan sonra bir bakıyor, Furiosa ablamız kolunu neyle kestiğini bilmediğimiz bir şekilde tek kolu alın size girsin diyerek orada bırakıp kaçıyor. Ve bunu oradaki onlarca motorcunun hiçbiri görmüyor. Evet. Oldu bu. Abla sen ne ara kanamayı durdurduğunda motora bindiğinde sürüyorsun? Tabi millet panik. Tam peşine düşeceklerken ne görüyoruz? Furiosa Reis tek kolunu kesmiş. Yetmemiş. Bir de diğer koluyla arabaya tuzak kurmuş. Kimse onu da fark etmemiş. Dementus Reis gaza bir basıyor. Hop kopuk uçurtma. Arabada 6 ay sanayiden çıkamaz. Millet iki elle bir siki doğrultamazken Furiosa ablamız tek kola tükürüksüz tekte giriyor. Furiosa abla bütün dümeni Immortal Reis'e döküldükten sonra tezgah içinde tezgah yaparak Dementus abiyi kündeye getiriyor. Tabi millet üstünü başını giyene kadar Furiosa abla kendine tek eliyle metal kol yapıyor. Kol. Yok vallahi çıkar emelim, böyle olmayacak ya. Kısa bir kaçış ve kovalamacanın ardında Furiosa abla Dementus'u yakalayıp bu anam için, bu koyum için, bu kolum için, Jack için diyerek birkaç farklı sözle rivayetle intikamını almış olur. Bence burada senaristin aklına birkaç farklı son yazmak geldi. Ama hangisi olsa diye karar veremeyip karışık yükledi. Ama en sevdiğim adamı ağaç niyetine diktiği. Sen benim ocağıma incir ağacı dikersen ben de senin götüne şeftali ağacı dikerim, sonra da gölgesinde serinlerim. Furiosa Reis çıkar emelim, paspas atalım ya. Çıkar vallahi çıkar. Kısacası daha gün yüzü görmemiştim. Sanıyordum kendimi tuzu kuru. Dediler it gibi çalışman gerek. İçmek için bir yudum su. Yaşıyorum her gün. Bitmeyen bu kabusu bir gecede hayatımı sikti. Amına kodumun dementusu. Temalı bu yapım bizim için. Film.